Hepinize merhabalar, ben Trevor.
Ben Michael.
Ben Franklin. Arkadaşlar bugün terörist olduğunu videosunun
kırk beşinci videosuyla daha birlikteyiz. Çok heyecanlı. Çok güzel olacak. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle giyindik tanınmayalım diye. Ve Trevor de böyle giyindi. Şimdi Trevor arkadaşımız ne yapacak? Soygun yapacak. Bakalım neler olacak. Göreceğiz hep birlikte arkadaşlar.
Evet hadi bakalım bas kanka. Tamam, basacağım kanka. Basacağım. Şimdi bol e, korumalar var. Korumalara dikkatli olmam lazım. Yoksa şu şeyi pardon yukarı mı aşağıda mı bilmiyorum. Bakın arkadaşlar içini göstereceğim. Ay görüyor da az kalsın ha. Bakın arkadaşlar. Şimdi gösteremem ki. Aha buraya döndü. Bakın arkadaşlar. Banka böyle. Bu bankayı soyacağız şimdi. Bak isimden gördüğüm üzere bak şurada koruma varmış arkadaşlar. İçeriye bir bakalım bakalım. Aynen içeride kamera, böyle kameralar var. Şöyle zıplayayım görmesinler. Allah'ım! <gasps> Eyvah! Ana buraya bakıyorlar. Ana dön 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 dön. Ana ikisi şeye bakmıyor. İkisi şeye bakmadan. Hop. Oh. Koş koş koş. Hop. Ananı! Bankacıdan saklanalım da. Çok güzel saklanma alanı. Halı var. Aha. Görebilir mi acaba? Aha gördü mü? Şüphelendim şu anda. Bakalım şuradan geçtik herhalde. Hiçbir şey olmadı. Abi gidemiyorum, giremiyorum ya. Ananı. Ne oldu? Ha! Oğlum az önce beni görüyordu. Şuraya dön diyor. Bir saniye, bir saniye önce evet şimdi. Evet buralarda ananı satayım. Oğlum burada kamera var. Evet. Nasıl geçeceğim? Şimdi şuradan geçemem. Ama işte şurada boşluk var. Bu boşluktan geçebilirim ama korumanın olduğu bir boşluk var. Kameralar sadece kendi şeyinin olduğu yerden şey yapıyor. Anladınız. Evet şu sandığı. Aha çok rahat sandığı aldım. Şimdi Yok. Kaçacağız arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım. Acaba camı kırıp öyle mi kaçsam? Doğru ya. Camı kır. Kaç. Hey! Sen kimsin? Sen kimsin? Pislik. Aha! Kaçıyor. Kaçıyor. Hey! Kaçıyor. Hadi hızlı. Falan. Hadi gidelim şuradan. Kaç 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 kaç. Bir videonun daha sonuna geldik. Şu köye gidiyoruz. Hadi görüşürüz.